Kameram nerede ya? Kamera ne biçim yere koymuş? Sıkışmış orada kamera. Az önce giriş yerinde, ay, az önce böyle Sonic Exe'nin giriş yerinde tuttum ya az önce. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hatırlarsanız Sound Test'te kalmıştık. Şimdi burada Sound Test varmış. Girelim. Buranın iki tanesini biliyorum. Onları sonra da bak. 12.25 miydi lan? 12 12.25 12 ay, aa, evet doğruydu. Şöyle alalım da. Ah, tamam. Hatta klavyeleri de size gösterebilirim bakın. Bak şuna bastığımda bak böyle şey oldu. Ve yalan olmadığını göreceksiniz bak şimdi. Tamam, yalan olmadı. Bu sefer ben klavyeleri bu şimdi gösteriyorum. Allah belanı. Önüme bir şey çıkıyor da. Siz herhalde görmüyorsunuz. O şey çıkarsa bir de var ya. Tamam hadi. Lan Sonic bana çarpıyor. Ne oluyor lan benim kamerama? Basmıyor ki o kadar. Bak tuşları görüyorsunuz değil mi? Bak.
O kadar kaçırmama aslında suç bilgisayarda. Ay tuş basmıyorum. Normalde 0 o 1 falan 0 falan oluyor. Bu serimizin devamı gelecek. Şarkı da amma da uzunmuş. Aha bitti. Şu an ben DFJK'lerle oynuyorum. DFJK'ler onlara basıyorum. Şimdi şu buranın şifresini unuttum. Bakın arkadaşlar 7 7'ymiş. 7 7. Oha. 7 7. Abuzittin kıl bacak. Abuzittin kıl. Oh. Aa. Böyle mi oynuyor? Ha, belli. Bu ne? Oo, hızlı biraz. Tamam. Güzeldi. İnşallah benim sesimi duyuyorsunuzdur. Sesi çok bunun. Sesimi duyuyorsanız yorumlarda yazın bak. Yorumlara hiçbir şey yazmıyorsunuz bak. Sinir oluyorum. Öylesine boşuna diyorum ya. Haberim olsun ya. Bir de benden bir şey isteyebilirsiniz yorumlarda. Tamam mı? Ya, ha, evet. Bak. Neyse, gerek yok. Kamerama ne oldu Allah aşkına ya? Kameram bir gidip geliyor ya.
Ya kablo var ya. Normal bu kablosuz bir... Dur. Zil çaldı, zil çaldı, zil çaldı. Sen bir dur kanka. Öyle gülerek bir dur. Evet, hiç kimse gelmedi. Zil çaldı, hiç kimse yok. <laughs> Saçma. Harbi diyorum, hiç kimse yok. Yoksa Sonic Exe mi çaldı lan kapıyı? Çok güzel lan şarkı. Ben bu şarkıyı favorilerime ekleyeceğim ya. İnternet siteden biliyorum. O Mario Madness'teki şu en şan şeydeki şarkı var ya böyle. Böyle bakan ana. Evet. Free Play'den Free Play açık değil bu arada. Öylesine koymuşlar. Anladım ben. Options'larda ne varmış bakalım. Sonic Exe. Oy. Jumpscare var. Bakalım, normal tabi. Jumpscare tabi olması gerekiyor. Olması gereken şey. Kamera mı? Bu mu? Bu açık olsun, bu güzel. Kamera. Ha hani şöyle bir oka bastığımızda böyle şey oluyor falan, gameplay. Cabin. W A S D. D F J K Tab. Anlamadığım bir şey var. Ben bunu kaydetmek istiyorum. K D F J K. Bu ne? Allah aşkına bu ne? Şimdi zaten video bitiyor. Ben sizi bekletmeyeceğim. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Video sizi seviyorum.